Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün sizlere yaklaşık on iki adet bahis çıkarttım. Bunları sizlere göstermek istiyorum yavaş yavaş. Sizler de aralarından değerlendirip üçlü kombine yapabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bugün biraz işe geç başladım. Ee, biliyorsunuz ki oynamış olduğum kanaldan da Telegram grubunda kasa katlamaya devam edeceğim. Dün birde kaldık. Bugün ikiden devam edeceğiz. Ee, devletin kanallarından da ikili bahisler şeklinde tekrardan ya da canlı bahiste kasa katlamaya devam etmeye çalışacağım. Yani müsaitlik duruma göre bahisler vereceğim. Malum bizler de sizler gibi çalışıyoruz. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, dünkü vermiş olduğum bahisi e, yaklaşık on tane bahis vermişim. Sadece bir tanesi kaybetti. dokuz tanesi e, kazandı arkadaşlar, zaten biliyorsunuz. yüzde seksenlik gibi bir başarımız söz konusu zaten var. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizler de aynı şekilde bizlere destek çıkarsanız sevinirim arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. YouTube kanalımı takip edip gönderi beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Canlı bahis ilgilenen arkadaşları Telegram grubuna davet ediyorum. Tamamıyla ücretsizdir. Şimdilik hoşçakalın. Başka videoda görüşmek dileğiyle.